Arkadaşlar merhaba. Klasik Otom YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mercedes-Benz'in e, çok az bilinen bisikletleriyle ilgili bir video hazırlamak istedim. Bisiklete geçmeden bin sekiz yüz seksen beş yılında bu videoda görmüş olduğunuz Grandfather Clock adıyla bilinen dünyanın ilk bisikletini üretti Mercedes-Benz. Gottlieb Daimler'in e, icadıydı bu ve patent alınan ilk motorlu bisiklettir ve motosiklettir. bin dokuz yüz yirmili yıllarda savaş sonrasında e, ekonomik kriz döneminde Mercedes-Benz e, Almanya'da bulunan, Almanya Berlin'de bulunan e, Mercedes Fahrrad, Fahrradwerke diye bir fabrika var. Bu fabrikada e, Mercedes-Benz bisikletleri üretmeye karar veriyor. Bu görmüş olduğunuz videodaki e, bisiklet bir nolu Mercedes-Benz'in ilk bisikleti arkadaşlar. Şöyle biraz geri döneyim. Burada görmüş olduğunuz şu, şu lamba e, Mercedes-Benz'in e, benim, benim de çok ilgimi çekti. Ben de bir bisiklet hayranıyım. Blogumda da bisikletlerle ilgili açıklama linkine koyacağım. Oradan yazılarımı okuyabilirsiniz. E, madencilerin kullandığı ve karbürle çalışan e, Radsanne marka bir e, lambadır. E, o zamanın bin dokuz yüz yirmili yılları düşündüğünüz zaman e, çok şey bir olay. E, bisikletin e, ilgimi çeken ayrı bir konu işte sağında solunda işte çeşitli yerlerindeki yıldızlar, e, amblemleri Mercedes'in. O zaman biliyorsunuz Mercedes'in Benz e, eklentisi eklenmemişti henüz. Mercedes, e, Mercedes markasıyla isimleniyordu. E, Mercedes Daimler olarak geçiyordu ilk başlarda. E, bu da bisikletlerini koymuş oldukları logo. E, bu çeşitli yerlerde bisikletin görü-, görünüyor zaten. E, bisikletler standart olarak fabrika çıkışında e, zifir siyaha boyanıyordu. Ama on bir e, gold mark fiyat farkıyla, e, pardon, e, fiyat, fiyat farkı ödeyerek e, şey yapabiliyordunuz. Yeşil veya kırmızı renkte alabiliyordunuz. Bu numara iki e, bisikleti, yol bisikleti tarzında. Sonra No üç, No dört şeklinde şeyler çıkıyor, bisikletler çıkıyor. Ve bu bisikletler on üç modele kadar uzanıyor. Burada görmüş olduğunuz torpido marka e, göbek on bir mark, on bir gold mark fiyat farkıyla alınabiliyordu. Siyah üzerine işte altın kaplama renkte Mercedes yazılarıyla işte çeşitli amblem, amblemleriyle vesairesiyle toplamda e, bin dokuz yüz otuz yılına kadar e, otuz bin civarında, yirmi yedi bin ile otuz bin arasında e, klasik, klasik demeyeyim de yani Mercedes-Benz'in bisikletleri üretildi. Ve e, o zamanki fiyatlarına, bisikletlerin fiyatlarına baktığımızda yetmiş sekiz ile yüz kırk yedi e, Goldmark e, rakamla satılıyordu ki bu rakam Almanya'nın standartlarında bir, bir kişinin bir aylık maaşına denk gelen rakamdı. O yüzden fiyatı da biraz yüksek olduğu için çok böyle e, dünya çapında büyük satışlara falan ulaşmadı. E, bu üretim adedine rağmen şu anda dünya üzerinde tespit edilmiş kırk civarında Mercedes-Benz bisikleti var. Mercedes bisikleti var. Ve bunlar koleksiyonerler tarafından çok tutulan bisikletler. Ve on bin euro ile yirmi beş bin euro arasında fiyatlanabiliyor bu bisikletler. E, bu özelliğiyle de ayrı bir şey. Yani iki yüz elli bin liraya kadar satılabiliyor bu şeyler. Antikacılar ve koleksiyonerler tarafından çok talep görüyormuş. Ee, bunun dışında Mercedes'in showroomlarına gittiğiniz zaman o gördüğünüz bisikletler genelde Mercedes'in kendi üretimi değil. Bu mesela şu anda günümüzdeki bisikletler e, Almanyalı üretici Focus markası tarafından üretilen bisikletlerdir ve fiyatları e, açıklama linkine koyacağım linkten girip bakabilirsiniz. bin beş yüz lirayla kırk iki bin lira arasında değişen rakamları var. Tabii euroya göre değişken fiyatlarda. Ee, arkadaşlar bu linkten girdiğinizde e, orada sadece bisikletlerle ilgili değil, Mercedes'in tüm aksesuarlarıyla ilgili, orijinal aksesuarlarıyla ilgili e, şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Oradaki Erkan Bey, Erkan Bey, Erkan Yıldırım da benim Mengerler'den eski arkadaşımdır. E, size yardımcı olacaktır mutlaka. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı paylaşıp beğenmeyi unutmayınız. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.